Mehbub de dekne
Kendi arabam üzerime geliveriyor.
Aman tanrım.
Aman tanrım dedi.
Onları N P C'lerin kullanmasını sağlıyor. İlk defa benden çıktı böyle bir şey. iki bin yedi yılında yapıyorum. Yani Zen'in...
Hı hı. Biri de kanka sen niye iyi oynuyorsun demiş ya. Adam biri kitap okuyormuş. Satır başına gelmiş ölmüş beyler.
He?
Aradığım mizah bu işte ya. O çok zevkli oluyor ya.
Aynen.
Gel bir tane sokayım sana. Arkaya gel.
Neredesin?
Göstereyim arkadaşlara.
Geliyorum.
Beş tane sokayım abi. Bir de gel bir daha arkaya gösterelim. Çok hoşuna gitmiş arkadaşların. Çok fazla sır var Half-Life'da böyle ve saçma sapan olay var.
Evet.
Evet.
Arka tarafa gelebilir misin? Sana bir şey göstereyim.
Geleyim. Bakın bu arada Engin e, şeyin üzerinde duruyor arkadaşlar. Paketin üzerinde duruyor gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde durdu. Havada durdu.
Mesela havada durdu.
Yani şahitleri var.
Şahitleri var.
Ya.
Valla fark etmez abi.
Neyse kalsın, yetişelim hadi.
İçinde mi?
Gel gel burada gel. Nerede?
Emin misin? Açsana kapıyı azıcık. Sonra kaç hemen.
Ya olur mu öyle şey?
Açsan kaç. Azıcık kapıyı aç kaç.
Camdan girmek ya. Camı kırsana.
<laughs>
Öldürdün adamı.
Bir tanesi öldü. Bir tanesi. Oksi yaşıyor. Oksi yaşıyor.
Kapı açık. Dur dur atma atma.
Gel kaçalım gel.
Can bastın.
İşte Half-Life ile böyle dalga geçerseniz böyle olur.
Gel gel kaçalım gel.
alev, Alev dövmesi var diye bir gerçeği yok. Aynen.
Uyudun mu ya da sıkıldın mı diye şey yaptım da. Aa bazuka attı!
Dizi izliyorum.
Biri bazuka attı!
Ananı avradını ya.
Kanka biri biri buraya. Bazuka attı! On bin, on bin dolarım vardı.
O arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sesteki Hüsnü'ye teşekkür ederim.
Sesteki.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Uğur Dündar'a teşekkür ederim.
Kime?
Uğur Dündar.
Vurayım mı? Hop durdurdum.
Oha. C S İşte içinde can olanlar kazanır beyler.
C S G O Can.
Ayrıca C S G O.
Herkesin içinde can var aslında.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya hep sen mi ya? Her, her zaman sen mi yapacaksın?
Mesela mousepad'e koyulmaz. Tamam mı? Ice Tea'de koyulmaz, kola da koyulmaz.
Bayağı koyulur mu?
Ne? Şimdi şu adam değil mi? Gel buraya.
Wow.
Bazukayı görüyor musunuz beyler? Şuradan attım. Dolandı dolandı. Adam kapının altından girerken onun poposundan girdi bazuka.
Neyse beyler, garip garip sesler gelmeye başladı. Ee, yayını burada sonlandıracağız.
Şu an e, ekibimizden Limon Surat Engin arkadaşımız Cantu abi challenge attı. Cantu da dayanamadı, bunu kabul etti ve güzel bir V S başladı. <laughs> Ve gördüğünüz gibi her şey internet kafe şartlarında gerçekleşiyor ve Cantu internet kafe geçmişinden gelen ekran yapma performansını <laughs> sonuna kadar kullanıyor.
Oyunda çok güzel kullanıyor arkadaşlar, yani görüyorsunuz.
Yani bir yerden itleme mitleme <laughs> yapabilir misin bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yani Cantu'nun gökyüzü vuruşu dediği.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.